Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte videonun sonuna geldik. Bye.
Daha gelmedik be.
Ortadaki tuşa bas. on beş dakika şey geçemiyor. Bas.
Yok be, geçer be.
Ya ya siz anlamıyor musunuz?
Hey.
Geçemiyor. Geçebiliyor, geçebiliyor.
Tamam bekle. Emin.
Öyle videoları geçebiliyor mu?
elli bir, elli iki, elli
Ha tamam. Arkadaşlar eğer arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
sekiz, elli dokuz,
Bugün sizlerle birlikte videoları sev severiz.
on beş.
Hayır bak on beş on beş dakika zoruna olursa şey yapacağım.
Devam ediyor. Hi. Hadi Emin.
Kaçma.
Oyna.
Görüşürüz arkadaşlar.
Efe, hayır. Bir, aynen görüşürüz arkadaşlar.
Bir dakika, bir kere bisikletimi sürebilir miyim? Niye?
Bay bay.
Ben.
Kapa.
Gel.
Gel babam gel, gel babam gel, gel babam gel.
Buraları kesersin sen çünkü. Arkadaşlar Efe devam ediyor ebeliğine. Hadi kanka geç.
Ben oynan.
Bence birini, ikini, üçünü, dördünü, beşini, altını, yedini,
Arkadaşlar ben oynamayacağım.
Bu oynamayacak.
sekizini, dokuzunu, onunu, on
Şu var ya Emin. Oynamayacak.
Eee oyna annemin yanına.
Oha küpeye bak.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki.
Ve oynamıyor.
Oo, ben, ben süremiyorum.
Ve Oha kameraman alacağım.
Skillsoft Efe'ye şey olmak istiyorsan, sponsor olmak istiyorsan Efe sen konuş onunla.
Ne? Evet arkadaşlar. Arkadaşımın YouTube kanalına sakın abone olmayın yoksa.
Like atmazsanız, like atmazsanız Efe'yi tokatlayacağım. Like atın. Like at.
Atmadı.
Lan mal, like at.
Atmadı, ben gördüm, atmadı.
Like at. Like at lan. Efe'ye vuracağım. Like at. Like at.
Bana da abone ol.
Olmayın
Alta
Like at.
olmayın.
link atacağım.
Arkadaş.
Like at.
İyi tamam Efe, bir daha ben.
Like attın mı?
Çak yapalım.
Like attın. Çakmıyorum. Abone oldun mu?
Olmadı.
Olmadın. Al bakalım.
Abone yok.
Hemen. <laughs>
Enes nereye gidiyor? <laughs> Enes buradan bakınca Venedik.
Enes gider.
Arabanın plakaları göz.
Gözükmüyor, gözükmüyor.
Sen kamerayı kapat.
So arkadaşlar.
A few moments later.
A few moments later. A few moments later. Geri geldik ve Enes gitmiyor inşallah. Enes'e de abone olmayı unutmayın. Efe'ye de abone olmayı unutmayın.
Sasa. Sasa.
Like, like, abone, abone. Hızlı. Like, like, abone, abone. Okay?
Ne?
You are.
Bisikletle şaka olmaz. Bıçakla şaka olmazsa bisikletle de olmaz. Bakalım Enes sen de ne kadar.
Abi ne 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 ne.
Efe. Efe gel bir.
Ne?
Hadi yıldırımı gösterelim.
Efe bak. on beş dakika diyorsun ya. Bak Efe.
Arkadaşlar çok kötü bir olay olmuştu.
Sınır bu bak. üç yüz on dokuz ya bak. Bu, bu, bu kadar olunca bu fullenmiş demek. Anladın? Hı.
Megabyte.
Şu bak Efe bak. Bu, bu fullendiğinde buraya geliyor. Bu azaldığında buraya geliyor. İşte bunun kadar çe- çekebilirsin. Anladın?
on yedi dakika.
Oho daha çok var zamanın. Baksana abi iki yüz,
Yıldırımı
Arkadaşlar
iki yüz aa, daha çok var.
gösterin. Yıldırımı gösterin.
Ha yıldırım göstermiştik biz ya.
biz gösterdik.
Çok. Çık.
Orada uyuyan bir ayıcık bomba var.
Evet selam.
Sen açıp bombayı mı izliyorsun?
Hayır.
Bakın Efe. Ne ne ne.
Eee arabanın yanında duruyorum plakayı görme diye.
<laughs>
Abi plakayı göstermeyin be ya.
Görünmedi plaka.
Görünmedik plaka. İsterseniz plakayı ağzımla okuyabilirim.
<laughs> Gel biraz sohbet edelim ya.
Arkadaşlar dur.
Yakalamaca oynayalım yakalamaca.
Ya Perşembe pazarına gitmiyoruz. Arkadaşlar eğer soru cevap istiyorsanız YouTube'dan yorumlara bakıyorsunuz. Yorumlara baktıktan sonra
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
arkadaşlar bu arada ben YouTube'dan para kazanınca şunu öğrenince gerçekten şok oldum.
<laughs>
YouTube'dan para kazanabilmek için on bin lira vergi vermen lazımmış YouTube'a.
On bin.
on milyar yani. Ve benim annem buna izin verdi. Dön, dön, dön.
Enes. Yakalamacı oynayalım Efe. Sen, sen de bu ol. Sen kanalın sahibisin ya.
Hayır ya ben ben ebeyim hadi.
Hadi.
Centilmenim.
Hadi.
Ebe.
Hayır daha başlamadı. Efe sen al. Ee, Efe. Efe dur. Enes bir dur. Enes dur. Enes dur bir. Enes dur bir. Ee, bir dakika oyun dursun.
İkisi oynamayacak.
Efe sen bunu al kendin çek, ben de oynayacağım.
Hayır ben ben çeksem.
Hayır.
Hayır ya, çekmenin ne alakası?
Efe sen kendini çek. Sen kendini çek. Allah bana gelme lan. Lan bana gelme.
Arkadaşlar arkadaşlarımı gösteremiyorum çünkü araba plakaları çok. Arabaların olmadığı yere geç. Oyun dursun, gelin.
Ha geldim.
Bence şu alanda oynayalım.
Aynen. Orada daha iyi olur.
Çünkü araba plakası bile yok.
Aynen. O alanda oynayalım. Araba plakası falan gözüküyor. Gözükmesin.
Ağzımı görüyorsunuz şu an. Şimdi papara yiyeceğim.
Lan arkadan aha var. Niye bana bakıyor? Selam.
Arkadaşlar ormanlık alana girdik.
Enes'e gir.
Belgrad Ormanı.
Enes'e gir.
Ebe. Ebeledim. Koş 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 koş.
YouTube'a Brawl Stars adınızı abone ol koyarsanız belki Leon çıkar arkadaşlar.
Allah'ım.
Hatta hile hile diye hile
Daha ebe.
koyarsanız belki çıkar. Molaydı.
Ne?
Ben molaydım.
Adam moladaymış.
Ben de mola aldım. Ama çok kötü kaldım.
Şuraya geç. Çömel. Ay çömel çömel.
Niye?
Videoyu göstereceğim ya. Araba plakası gör.
Bağcılar atırışı.
Ne yapıyorsun ya? Bir de beni çek.
Ana inanıyorum.